Evet. Ankara. Dur ya, şunları şöyle ikili yapacağım bekle. Of. Neyse boşver. Bugünkü planımı anlatayım hemen. Bugün camiye gideceğim. Muhterem Camii'ye bugün gideceğim. Ve bir tane Anadolu Medeniyetler Müzesi kaldı gezmediğim. Onu gezeceğim. O kadar. Yan sokak o kadar doluydu ki. Konya sokak varmış. Oraya geçtim. Dimdik yokuş var. Bayılacağım şimdi. Yokuşlardan bıktım ya. Of, İstanbul'da yokuş. Bizim orada yokuş, burada yokuş. Öleceğim şimdi. Sonunda Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne geldim. Çok yoruldum. Oha. Ama bence yorulduğuma değecek. Değsin lütfen. Tamam. Çatalhöyük eviymiş. Kulaklık olsaydı keşke de 300-400 lira falandı da. Neyse ben zaten biliyorum ki of. Ay. Ay kendimi çok ilkokuldaki bilmiş bebeler gibi hissettim. Ben zaten biliyorum ki. Buraya bak. Burada mühürler var. Ve spiral desen. Spiral desenin tarihçesi falan filan bir araştırma yapmak istiyorum. Şu spiral desen. Spiraldi galiba. Leopar kabartmaları. Glamour. Blondie. Glamour is nasty. Yine takı, yine takı, yine takı. Bu takıların böyle sığ geldiğine inanamıyorum ben ya. Hani acaba nasıl buraya kadar sığ geldiler? Büyük ihtimalle bunları okumadım ama büyük ihtimalle şey yani. Evet. Hani bizim şu an takılarda kullandığımız şeylerin ataları falan şunlar. Wow, wow, wow. Bir dakika. İstanbul Havalimanı'ndan gelmiş. Bir dakika bu ne? Ay yok, bu 13 numaraymış. Hı. Şu işte İstanbul Müzesi'nden getirilen.
Ana ile kızı böyle tasvir ediyorlarmış. Wow, wow, wow. Bu da vasiyetnameymiş. Wow, wow. Bunlar neden bu kadar minik? Şu ne la? Boşanma belgesi. What the hell? Boşanma belgesi. Şu an hiç kimse yok ve burada tekim. Çok iyi. Çok iyi. Ve çok güzel. Aa, bir şey gördüm. Bir dakika. Neymiş? Süsleme parçasıymış. Sivastika gamalı haç biçimli süsleme parçası. Wow. Hüseyin Hoca gibi çekiyorum ya. Telefonu çok garip tutuyorum şu an. Wow. Wow. Ve çıktım. Şu an hava hemen kararmaya başladı. Sadece Anadolu Medeniyetler Müzesi'ni gezdiğim halde. Şimdi Hacı Ayvaz Camisi'ne gidiyorum. Hava biraz geç olmaya başladı. O yüzden kızarlar diye biraz korkmuyorum değil yani. Kaybolmadım. Süperim. Dayımın bile gitmediği yerlere gittim Ankara'da. Ama şu an tek sıkıntı çamura battım. Iy. Evet, şuradan inince göreceğim. Telefonu şöyle ters. Evet.
Burası benim o görüp de oha çok güzel dediğim yer. Hacı Ayvaz Camii'ye geldim ama sanırım restorasyon yapıyorlar. İçeri giremeyeceğim. Ama olsun. Tekrar gelirim. Evet. Burası Hacı Ayvaz Camii. Ne kadar güzel bir yer burası. Muhterem Hoca'nın burayı çok beğenmesine şaşmamalı yani. Cidden çok güzel bir yer. Şu an sadece eve geri dönmeye çalışıyorum. Kızılay'a gitmem lazım. Of, geç kaldım sayılır ya biraz. Ama olsun, yine çok mutluyum yani. Çok hoşuma giden bu yere geldim ya, o kadar mutluyum ki. Çok mutluyum. Olsun. Çok mutluyum. Yarın da Funda'yla gezeceğiz. Of. Ön kameradan çekiyorum. Bu arada nasıl olduğumu göreyim diye. Çok güzel bir yer burası. Çok güzel bir mahalle. Böyle küçük bir yer. Ama çok güzel. Cidden o koca koca gökdelenlerin arasında böyle bir yer olması çok güzel yani. Hacı Ayvaz Camii de buradaymış zaten. Çok mutluyum. Evet, artık çoğu şeyi öğrendim. Otobüsleri de öğrendim. Yani metroları öğrendim. Evet, sadece şu an otobüsün gelmesini bekliyorum. 54, 56 ikisi de olur. Ama doğru yerde beklediğimi biliyorum. Buralardan geçiyorlar çünkü. Bu kadar. Gönülcelen, gönülcelen. Ay düşüyordum. Of. Muhterem hocayla. Ay yine düşüyordum. O kadar mutluyum ki. <laughs> Düşüyorum ya, o kadar mutluyum ki. Bir dakika. Şunu şöyle tutarsam daha iyi olacak sanki. Evet. Çok mutluyum. Bugün de çok güzel geçti. Anadolu Medeniyetler Müzesi zaten çok güzel bir müzeydi yani. Doydum orada müze şeyine.
Bir de muhterem camiye gittim. Muhterem hoca bana dedi ki istiyorsan sana devredeyim dedi. İrem Camii dedi. Of, bu kadını o kadar seviyorum ki. Çok tatlı bir kadın. Ben dedim ki hocam ben devralıyorum. Ben de kendi öğrencilerime anlatacağım, devredeceğim dedim. Oy bana böyle. Neyse. Maşallah sana dedi. Cidden bu kadını o kadar seviyorum ki of.